Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar selam, ne haber, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bugün Age of Civilizations, Age of History 2'de Osmanlı İmparatorluğu 1. Dünya Savaşı final bölümü ile arkadaşlar karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün final bölümü yapıyoruz Osmanlı İmparatorluğu ile. Geçen bölüm bildiğiniz gibi çok büyük bir savaş olmuştu. Alman Avusturya tam iki bölüm savaş o kadar uzun olmuştu ki tam iki bölüm savaş sürmüştü abi. Alman ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu, yani arkadaşlar ittifaklar ve iltifatlar arasında büyük bir savaş çıkmıştı. Biz ittifakların yanındaydık arkadaşlar. Ve büyük bir savaştan biz galip olarak ayrılmıştık. Savaş o kadar uzundu ki iki bölümü abi çektim. Tam iki bölüm oldu abi, yetti. Burada savaşları izlemeyenler için kanalımızda savaşın diğer bölümleri var. Şu an 6. yani final bölümündeyiz abi büyük ihtimalle. Videoyu açmadan önce abi ben baya bir toparlamalar yaptım. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun tüm topraklarını abi asimilasyonları %100 yaptım videoyu açmadan önce ve tüm askerleri başkent İstanbul'da topladım. Gördüğünüz gibi sadece bir tane İstanbul'da bulunuyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi medeniyetimiz altın çağında refah yaşıyor. Yani nüfus artışında %14, ekonomi büyümesinde %8, vergi gelirinde ise %7 olarak 6 tur boyunca bu görülecek. Bayağı bir arkadaş gördüğünüz gibi büyüdü. Ta abi Viyana'dan, yani abi Viyana'dan değil de ta abi Almanya'nın en uç köşelerinden neredeyse oralardan abi ta İran'a kadar büyük bir topraklarımız var abi. Artık dünyanın her konuda abi bir numarasıyız. Nüfusta bir numarayız, ekonomi bir numarayız, prestiji bir numarayız ve toplamda da bir numarayız. Bize en yakın Fransa, Fransa'da 1690 puan, bize 3384 puanla birinciyiz abi. Yani artık hem Fransa hem Rusya hem de Birleşik Krallığı karşı koyabilecek, hepsine karşı koyabilecek güçteyiz. Bu bölüm aslında çok şey yapmamıza gerek yok. Bu arada enflasyon çıkmış. Şöyle yatırımlara para verelim. Bu arada artık yapılacak bu bölümde bir şey yok. O yüzden sadece bu bölüm İtalya'yı belki kontrolümüze alabiliriz. İtalya'yı kontrolümüze alabiliriz. Zaten tüm İtalya artık bize ait olmalı zaten.
Şu İtalya kralını abi ortadan iyice kaldırmalıyız. Zaten biz devletin başına geçince abi devlet çok zayıftı, güçsüzleşmişti. Çok kötü durumdaydı. Ama biz geldikten sonra devleti bayağı bir yukarılara, üst mertebelere getirdi. Artık dünyanın en güçlü ülkesiyiz abi. Bizden güçlüsü yok. En yakın, en güçlüsüyüz işte. Artık eskiden en güçlü olan Alman İmparatorluğu ile ise bizden çok çok abi gerilerde. Fransa'dan bile rakip olamaz bu Alman İmparatorluğu artık. O zaman isterseniz abi şimdi İtalya kontrolümüzü alalım yavaştan. Bu arada Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Viyana şehrinde unutmadık, kendi kontrolümüzü aldık. Çünkü abi burada artık bizim en değerli toprağımız. Bu arada Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Münih adlı ikinci 1 milyon ekonomik, hatta 2 milyonluk abi ekonomik toprağı var. Bakın. Bu Viyana'da bu iki şehir bizim için bayağı bir önemli abi. Önem taşıyor bizim için. Şöyle Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun başkenti, onların eski başkenti olan Viyana, İngiltere ve Nikaragua'ya savaşsa hayır gelmiyorum. Hayır gelmiyorum oğlum, siz savaşın. Artık savaş yorgunluğumuz abi kaç? Savaş oha sıfır hala. İşte bizim halkımızın abi gücü. Sıfır savaş yorgunluğu. Şöyle abi biz Viyana'yı 1 milyon ekonomi abi yapalım haline getirelim artık. Avusturya aslında olabilir ya. Aynen lan, İtalya'da sadece bir tane top. Yok ya, ya da girmeyeceğim ben savaşa. Almanya ile ittifaklar. Yok, girmeyeceğim, siz savaşın. Oğlum ikinci bir savaş neye gerek ya artık. Devletimizin artık iyileşmesi lazım. Abi de ben girmezsem adamlar girecek. Tamam o zaman hemen bir asker toplayalım. Hemen abi bir asker toplayalım. Çünkü abi biz girmezsek adamlar girecek İtalya'ya. İtalya'nın yarısı da onların kontrolünde olacak. Şöyle şuralarda bir asker. Şöyle askerlerimizi dizelim. Gayet iyi. Şöyle Almanya'nın biraz zayıflamasını bekleyip abi savaşı ilan edeceğim.
Oha 25 bin abi asker yöneliyor. Ben abi savaş ilan edeyim ya yavaştan. Şu ne yapayım? Nerede? Yeni Zelanda ve Amerika'da topraklar var. Abi Almanya yüzünden ben savaşa girmiyorum ya. Yoksa gireceğim de. Ya da abi girelim ya savaşa. Savaş ilan ediyorum, tamam mı? Zaten karşı koyamaz. Fransız tarafı düşürüldü. Ne? İngiltere mi? Bir dakika. İngiltere bizim müttefik değil mi? Müttefiklikten çıktı mı abi? Müttefiklikten çıkmış İngilizler. Üf ya. Yine al başına belayı. Neyse abi o kadar da önemli değil. Mısır toprakları bizim egemenliğimizi artık kesecek. Orası biraz iyi. Almanlar da zaten zayıf bir ülke. Onlar Fransızlar kendileri de halledebilir. Biz abi Mısır'a bakalım ya. Aynı abi Mısır'ı halledelim biz. Mısır artık bizim olmalı. Osmanlı olmalı. Evet, İstediğiniz kadar oğlum siz yağma yapın. Oğlum biz size şimdi göstereceğiz. Yağma neymiş. Aynen. Şimdi oyunun biraz sesini arka kısalım. İlerleyelim bakalım. Uzun zaman sonra abi yeniden Mısır toprakları Osmanlı İmparatorluğu'na geçiyor abi. Şurayı halledelim. Oha. Oha oğlum, çıkarmaya halledemedik. Almanlar da buradan yavaş yavaş direnmeye başlıyor. Bir dakika abi, Mısır toprak, İsrail ve Kudüs abi düştü. Yeniden kurtarmamız lazım. Şuraya biraz geriye asker çekelim. İlerlemeye başlayalım. Oha. Bu nasıl direniş? Şöyle asker yetiştirelim. Askerlerimizi yetiştirelim aynen. Şöyle. Gayet iyi. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın kanalımıza. Evet. Bu arada abi bu final bölümümüz. Başka ne serileri istiyorsanızsa yorumlara abi yazabilirsiniz. Bu arada Almanlar da yavaş yavaş indirmeye başladı. Şu an asker şöyle çıkaralım.
Gayet iyi. Ay tabii çıkarma atalım. Aynı şekilde buraya da. Gayet iyi abi. Şöyle abi Kuveyt'i de elimize getiremiyor. Kuveyt'ti bizim ama. Var asker. 1000 asker ne var? Ha, şöyle Basra'dan güzel nüfuslar var. Aynen. Buralarda galiba hiç askerleri yok. Gayet iyi. Kudüs'ü de geri aldı. Aynen abi, çok iyi. Mısır toprak şeyden de İsrail topraklarından da atmayı başardık. Aynen Kuveyt ve Katar'dan da gayet iyi bir şekilde attık onları. Bahreyn'e bir çıkarma atmalıyız. Şöyle şuralarda hemen askerlerimizi yetiştirelim. Gayet iyi. Buralarda bayağı iyi nüfuslar var. Almanya'yı abi halletmemiz gerek. Başka bir Mısır'da ilerleyelim şöyle. Gayet iyi. Evet. Şunları da kuzeye abi askerlerimizi biraz çekelim. Askerlerimiz bayağı bir azalmaya başladı. Bakalım abi Kıbrıs da önemli aynen. Kıbrıs'a şöyle bir çıkarmaya atalım. Gayet iyi abi. Çok iyi gidiyoruz. Almanlar abi çıkarmış başarılı olmadı. Şöyle yollayalım asker bir tane daha. He, İngiliz Birleşik Krallığı abi yavaş yavaş topraklarını alıyoruz. Gayet iyi ilerliyoruz. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şöyle ilerleyelim. Başka abi ne serisi gelsin yorumlara da yazmayı unutmayın. Gayet iyi. Başka buralarda gayet iyi ilerliyoruz. Bakalım olsa.
Çok iyi. Evet abi, çok iyi, çok iyi. Evet, tüm Mısır topraklarından Birleşik Krallığı sonunda abi attık. Uzun yıllar sonra yeniden Mısır toprakları yeniden Osmanlı'nın ellerine geçiyor abi. Bahreyn'e de bir çıkarma atalım şöyle. Aynen, Kıbrıs'a da çıkarmamız başarılı oldu. Son derece iyi gidiyoruz. Şu iki topraktan da atarsak gayet iyi olacak. Ve Bahreyn'i de elimize geçirdikten sonra artık tüm Arap toprakları Türklerin eline geçmiş olacak. Son Bahreyn. O Bahreyn çıkarması başarılı olmadı. Tamam. Bunun abi başarılı olmadı. Aha. Oğlum bu ne lan? İlla diyor ki büyük orduyla gelecek. Bir dakika abi. Önce abi şurayı halledelim. Şöyle buradan 40 binlik orduyla Bahreyn'i abi çıkarma atalım. Aha, sert saldırmaya başladılar. Şöyle. Kuzeyden geliyorlar mı? Hayır, kuzeyden gelmiyorlar. Askerlerimizi hemen güneye abi çekmemiz lazım. Acil hepsi güneye gelmeleri lazım abi. Aha, şurada 22 bin, 21 binlik bir orduları var. Gayet iyi. Bahreyn'e de çıkarmamız başarılı oldu. Bence arkadaşlar bu kadar toprak bize yeter. Zaten Mısır'ın önemli derecede topraklarını almayı kendimiz başardık. Bence barışalım artık. Tabii kabul ederse. Ne abi? 3 ay 22 gün savaş sürmüş. Bakalım abi kaç kayıp verdik? 22 bin toplamda kayıp vermişiz. Şöyle Kıbrıs'ı tamamen alıyoruz. Arap topraklarını da abi bizim kontrolümüze geçsin. Gayet iyi. Şu toprakları da alalım. Bu kadar mı abi yıldız? Bu kadar ne yetti değil mi? Önemli değil. O zaman buraları abi nasıl alacağız?
Yine atamadık galiba. Bir dakika abi, oyun bug'a girdi. Arkadaşlar ben sınırı tasarlayıp yeniden videoya atacağım. Evet arkadaşlar, sınırı tasarladım. Böyle bir sınır olsun. Talepleri gönderiyorum. Bakalım kabul edecekler mi? Kabul etmişseler de her ihtimale karşı askerlerimizi hemen güneye indiriyorum. Bunlar da kuzeye gelsin. Aha, buraya bir çıkarma geliyor. Durdurmamız lazım. Abi hiç asker yok ya burada. Gelin abi, gelin hepiniz. Şu Riyad'dan güzel bir ordu. Evet. Kabul etmediler barış anlaşması. O Almanlar da burada yavaştan sert saldırmaya başlıyorlar. Abi final bölümdeyiz, hala zorlanıyoruz ya. Evet, sonunda askerlerimiz de geldi. Şöyle buradan Mısır topraklarında da şöyle ikiye ayıralım askerlerimizi. Savaş 4 ay oldu. Gayet iyi. Arap topraklarını da kurtarırsak bayağı iyi olacak bizim adımıza. İşte bir çıkarma. Gayet iyi. Çok iyi abi. Tüm fethedilen yeri yeniden aldık. Bir tane şuradan başka, Şogay'dan başka. Bence abi, burada bir tane Arap toprağı kalmış. Şimdi alalım.
Evet. Almanlar nasıl? Fransa. Oğlum zayıf düşmüş bir devlette yenemiyor musunuz ya? Salak mısınız oğlum siz? Neyse abi şöyle barışalım yavaştan. Artık barışma. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle abi 4 ay 9 gün savaş sürdü. Bence artık barış anlaşmasını kabul eder. Biz 403 bin bu savaşta da kayıp verdik tam tamına. Almanlar abi barışalım aynen. Almanlar tabi kabul ederlerse. Şöyle İngilizlere de barışalım. 403 bin kayıp verdik. Berlin Antlaşması'yla. Şu toprakları, Mısır topraklarını alalım abi. Kadar yeter. Diğerleri Arap topraklarını alalım. Aynen bu kadar toprak bize yeter. Barış Anlaşması'nı gönderiyorum. Bakalım kabul edecek mi? Edilmezse abi saldırırız. Ay dinledi abi. Oğlum niye etmiyorsunuz bak. Savaş 4 ay 12 gündür sürdü. Almanlar bak kabul ettiler. Birleşik Krallık niye kabul etmiyor? Şöyle yeniden gönderelim barış anlaşmasını. Şu ikilik aynı. Bakalım kabul edilecek mi? Aynen bunlar da kabul etti. Çok iyi. Tüm abi artık hakimiyetimizi Arap topraklarına da ve Arap ve Mısır topraklarına da abi götürdük. Artık 3 kıtaya hüküm ediyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem Avrupa hem Asya hem de abi Mısır topraklarında yani Afrika'ya abi hüküm ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu kadar da videomuz. Seri abi, bu da final bölümü. İzleyen her şey için teşekkür edelim. Böyle videonun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da yazmayı unutmayın. Bu arada hangi seri çekelim onu yazın arkadaşlar. Benden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.